Doğru Adam Erdem olarak hepinize mutlu geceler dileklerimi sunuyorum. Çünkü artık gece oldu. Saatimiz 01.29'u geçerken 3 Temmuz 2023 Çarşamba gününe giriş yaptık. Bakın 3 Temmuz, artık Haziran diyorduk, Temmuz'a girdik. 3 Temmuz 2023 dedim, kusura bakmayın 2024 bazen ağzımızdan çıkıyor. 3 Temmuz 2024 gecesi saat 01.30 sularında Doğru Adam Erdem olarak neredeyim? İstanbul Tuzla sahilde bulunan Viaport Marina'dan sahilden yürüyüş bandından yürüyerek geldiğimiz yine güzel bir yer burası. Burada da masalar var. Ailenizle, çoluğunuzla, çocuğunuzla geldiğiniz zaman ben işte masa sandalye taşıyamam, yere halı da açamam derseniz burada masalar var. Değişik böyle çardak değil ama üstü yine kapalı alanlar yapmışlar, böyle balkon teras gibi, böyle şeyin kenarına, havuzun kenarına, oralarda oturma yerleri var. Banklar zaten bir sürü. Yani buraya da geldiğiniz zaman burada da gayet güzel vakit geçirebilirsiniz. Sahil bandı üzeri için konuşuyorum. Gündüzleyin burası çok kalabalıktı. Burada